Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, yüz sağlığını korumak ve güzelleştirmek için nelerin iyi geleceğini inceleyeceğiz. Sağlıklı bir cilt, hem görünümümüzü hem de kendimizi nasıl hissettiğimizi etkileyen önemli bir faktördür. Peki, yüz sağlığını desteklemek için neler yapmalıyız? Hadi, birlikte keşfedelim. Düzenli temizlik. Cilt tipine uygun temizleyicilerle sabah ve akşam cildin temizlenmesi, gözeneklerin açılmasına yardımcı olur. Nemlendirme. Cilt tipine uygun nemlendirici kullanmak, cildin nem dengesini korur ve kuruluğu önler. Bol su içmek. Yeterli su tüketimi, cildin nemlenmesine yardımcı olur ve toksinlerin atılmasını destekler. Dengeli beslenme. Vitamin ve mineral açısından zengin gıdalar, meyve, sebze, tam tahıllar tüketmek, cilt sağlığını destekler. Güneş koruyucu kullanmak. Güneşin zararlı U V ışınlarından korunmak için her gün güneş koruyucu kullanmak önemlidir. Aloe vera kullanımı. Aloe vera jeli, cildi nemlendirir ve yatıştırıcı etkisiyle cilt problemlerini hafifletir. Bal maskesi. Bal, doğal bir nemlendirici ve antiseptik olarak ciltteki sivilce ve lekeleri azaltmaya yardımcı olabilir. Elma sirkesi. Seyreltilmiş elma sirkesi, tonik olarak kullanıldığında cilt pH'ını dengelemeye yardımcı olur. Salatalık uygulaması. Salatalık dilimleri, cildi serinletir ve nemlendirir. Göz altındaki şişlikleri azaltabilir. Yüz peelingi. Haftada bir veya iki kez yapılan doğal peelingler, şeker veya kahve ile ölü derileri temizler ve cildin yenilenmesini sağlar. Zencefil tüketimi. Zencefilin antioksidan özellikleri, cilt sağlığını destekleyebilir. Yüz masajı. Yüz masajı yapmak, kan dolaşımını artırarak cildin daha canlı görünmesini sağlar. Cilt tipine uygun ürünler kullanmak. Yağlı veya kuru cilt tipine uygun ürünler tercih etmek, cilt sağlığını korur. Düzenli uyku almak. Yeterli uyku, cildin kendini yenilemesine yardımcı olur ve yorgun görünümü azaltır. Stresten kaçınmak. Stres yönetimi teknikleri, meditasyon, yoga, uygulamak, ciltteki stres kaynaklı problemleri azaltabilir. Düzenli egzersiz yapmak. Egzersiz yapmak, kan dolaşımını artırarak cildin daha sağlıklı görünmesini sağlar. Kahve peelingi. Kahve telvesiyle yapılan peeling, cildi canlandırır ve kan dolaşımını artırır. Gül suyu kullanımı. Gül suyu, gözenekleri sıkılaştırır ve cilde tazelik kazandırır. Yüz maskeleri. Doğal malzemelerle, örneğin yoğurt, muz, yapılan maskeler, cildin beslenmesine yardımcı olur. Kimyasal peeling veya lazer tedavileri.
ciltteki lekeleri ve kırışıklıkları azaltmak için dermatolog önerisiyle uygulanabilir. Bu yöntemler düzenli olarak uygulandığında yüz sağlığını korumaya ve geliştirmeye yardımcı olabilir. Ancak cilt sorunları devam ederse bir uzmana danışmak önemlidir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.